Ereğli'de kaçak alkol üretimi yapan dört kişi ele geçirildi. Konya'nın Ereğli ilçesinde polis kaçak alkol üretimi ve satışı yapan dört kişi yakalandı. İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri yaptığı çalışmada kaçak alkol üretimi ve satışı yapan kişilere yönelik olarak düzenlediği operasyonda dört kişiyi suç aletleriyle birlikte ele geçirdi. Düzenlenen operasyonlarda etil alkolden sahte içki ürettiği tespit edilen E K, R T, İ R ve Y K isimli kişiler yakalandı. Şüphelilerin adreslerinde ve araçlarında yapılan aramada beş litre yapma alkol, bir litre etil alkol ve alkol yapımında kullanılan yirmi üç adet anason yağı ile birlikte bir adet alkol yapım düzeneği ele geçirildi. Düzenlenen operasyonda dört kişi gözaltına alındı. Polisin ilçe genelinde yılbaşı öncesinde yapmış olduğu başarılı çalışmalar sonucu bu yönde çalışmaların artarak devam edeceği öğrenildi.